Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun konusu hocalarımızın, öğretmenlerimizin bize boş bırak, yanlış doğruyu götürüyor bak sakın boş bırak mevzusu ciddi anlamda yanlış anlaşılmış vaziyette. Genel anlamda gözlemlerimle konuşuyorum. Mesela öğrenci tüm konuları biliyor. Matematik dersi için konuşuyorum, kendi dersimle alakalı. Diğer derslerde de bunu çok yapanlar var. Öğrenci tüm konuları biliyor. Gerçekten çok soru çözmüş. Birçok şeye hakim ama hani nasıl olsa öğretmen, hocalar boş bırakın, yanlış doğruyu götürmüyor dendi ya. O yüzden rahat bir şekilde fazla uğraşmadan, fazla efor sarf etmeden işte o kadar çok soru çözmüş, tüm konuları biliyor. 20 soruda 7-8 tane uğraşı veriyor, 5-6 tane yapıp bırakıyor. Nasıl olsa hocam bana, öğretmenim bana, işte annem babam bana yanlış doğruyu götürüyor, aman boş bırak dedi nasıl olsa. Sonra işte daha sonra da soruluyor. Oğlum, kızım niye bu kadar az netim var, doğrum var matematikten dendiğinde ise yapamadım, boş bıraktım, yanlış mı yapsaydım şeklinde yaklaşımlar oluyor. Bakın değerli arkadaşlar, değerli öğrenciler, değerli veliler, her sınavda her öğrencinin yapabileceği şekilde kolay sorular da vardır. Sınavlarda kolay sorular, orta düzey sorular ve zor düzey sorular bulunur. Her düzeyden, yani basit, orta ve zor, her düzeyden sorular sorulur. O yüzden her öğrencinin, yani orta düzey, yani hiç çalışmayan, hiç bilmeyen, hiç konu dinlemeyen zaten yapamaz. O konuda bir şey diyemem. Ama orta düzey çalışan, konuyu dinleyen bir öğrenci, her öğrencinin çözebileceği sorular vardır. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Orta düzey diye bahsettiğim öğrencilerime 6 tane soru işaretleme, 7 tane soru işaretleme alt sınırı koyuyorum öğrencilerime. Ve her sınavda da o 7 soruyu işaretlemiş mi diye o öğrencilerimi tek tek deneme sonuçlarından takip ediyorum. Yani alt sınır koymamız gerekiyor. Tamam, sen çözemiyorsun ama hani zorlanabilirsin ama 7 tane 20 sorudan da 7 tanesini seçip çözüp işaretleyeceksin şeklinde bir alt sınır koymamız ve bunu yapıyor mu diye takip etmemiz lazım. Yoksa 7 tane doğru, 6 tane doğru rahat çıkarabilecek bir öğrenci boş bırakıyor değerli arkadaşlar. Boş bırakıyor.
Nasıl olsa boş bırakın dendi diye. Orta düzeyin üstündeki bir öğrenciye 10, yani orta düzeyden biraz daha iyi olan öğrencilere 10 tane soru işaretleme sınırı koyuyorum ve bunun takipçisi oluyorum. Daha ortanın da üstü öğrenciye 15 soru alt sınırı koyuyorum. 15 soruyu ne yap yap çöz işaretle diyorum. Ve bunun takipçisi oluyorum. Çok çok iyi öğrencilere ise minimum 17 soru işaretlemesi konusunda takipçi oluyorum. Ve bu konuda uyarılarda bulunuyorum. Hocam sınav çok zordu. Deneme çok zordu. Çocuk 15 tane işaretleme alt sınırı koydunuz siz. Ya 15 tane soruyu işaretleyemezse? O zaman da sınava bakıyorum. Sınav zorsa 12-13 tane işaretlemiştir. O sınavda ben ona 15 sınırı koymuşumdur. Olabilir. İstisnalar kaideyi bozmaz. Her öğrencimin kaç soru işaretlemesi gerektiğini defterime, not defterime not alıyorum. Ve bunun takipçisi oluyorum. Aksi takdirde çok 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 soru çözmüş, tüm konuları bilen bir öğrenci 20 soruda 10 tane işaretleyip bırakıveriyor. Ya da orta düzey bir öğrenci 7-8 tane yapabilecekken, 6-7 tane yapabilecekken 2-3 tane yapıp bırakıyor ya da hiç uğraşmıyor bazen. Yani o yüzden matematik netlerinin ve okul net ortalamalarının artması için mutlaka öğrencilerimize alt sınırlar koymalı ve bunların takipçisi olmalıyız. Boş bırakın mevzusu gerçekten, yani genel anlamda görüyorum ben, yanlış anlaşılmış vaziyette. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona erdi. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim.